Emanet Kılıçdaroğlu. Hak, hukuk, adalet ruhunda asalet.
Teşekkür ederim.
Yürüyor iktidara Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bunu da ifade edeyim. Belediye başkanlarımız gayet güzel konuşmalar yaptılar. Muhtar arkadaşımız da çok güzel konuşmalar yaptı. Sorunları anlattılar. Sorunları nasıl aştıklarını da ifade ettiler. Halka hizmetin ne kadar değerli olduğunu, kamu yönetiminde, belediye yönetiminde saydamlığın ne kadar önemli olduğunu sizlerle paylaştılar. Aramızda Sayın Genel Başkanımız var, Hikmet Çetin Bey var. Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz. Sizlerle beraber böyle bir ortamda olmanın mutluluğunu da yaşıyorum. Onu da ifade etmek isterim. Milletvekili arkadaşlarımız, belediye başkanı arkadaşlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanı arkadaşımla birlikteyiz. Beraberiz. Bir şeyi ifade etmek isterim. 99. yılını kutluyoruz Cumhuriyet'in. 99'u kutluyoruz ve 99 yılın tarihine baktığımızda acı olaylarla karşılaştık. Darbelerle karşılaştık. Başbakanlar idam edildi. Bakanlar idam edildi. Gencecik filiz gibi evlatlarımız sağdan soldan idam edildi. Şimdi biz yeni bir yüzyıla hazırlık yapmak zorundayız. Yeni bir yüzyıla, güzel bir yüzyıla hazırlık yapmak zorundayız. Acıları kalbimize gömdük. Ama büyük acılar yaşamak istemiyoruz. Beraber Türkiye'yi aydınlığa çıkarmak istiyoruz. Çünkü Cumhuriyet fazilettir. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. Cumhuriyet demokrasidir. Cumhuriyet insan haklarıdır. Cumhuriyet kadın erkek eşitliğidir. Cumhuriyet adalettir. Cumhuriyet hukuktur. Cumhuriyeti böyle değerlendirmemiz lazım. Ve Cumhuriyeti, Cumhuriyet'in 100. yılında Allah'ın izni ve sizlerin oylarıyla demokrasiyle taçlandıracağız. Demokrasiyle. Hiç kimsenin yaşam tarzı, hiç kimsenin inancı, hiç kimsenin kimliği siyaset konusu olmayacak. İnsana insan olarak bakacağız. Varsa sorunları, sorunlarını çözmeye talip olacağız. Eğer bir ülke kendi insanının sorununu çözemiyorsa sorunları var demektir. Yönetimde sorunları var demektir.
Bugün Türkiye ciddi sorunlarla karşı karşıya. İç politikada sorun var. Dış politikada sorun var. Çiftçi tarımda sorun var. Sanayide sorun var. Finans alanda sorun var. Nereye el atsanız sorunlu bir alanda karşılaşıyorsunuz. Yeni bir vizyon belgesi açıklayacağız dediler. Ve şöyle bağladılar. Gelin hep beraber bu vizyon belgesinin içini dolduralım. Ne demektir bu? Bir şey yapamadık. Belge boş koyduk ama gelin dolduralım. Vizyon sahibi olmak için önce kendi ülkenin tarihini bileceksin. Komşuların tarihini bileceksin. Dünya tarihini bileceksin. Vizyon sahibi olmak için üniversitelerin bilgi üretecek ve bilgi üreten üniversitelerin her türlü ihtiyacını karşılayacaksın. Çünkü vizyon sahibi olmak demek, aklı ve bilimi iktidara taşımak demektir. Aklı ve bilimi iktidara taşımıyorsanız vizyon sahibi olamazsınız. Biz önümüzdeki yüzyılı, gerçekten de Türkiye'nin yüzyılı, gerçekten de bölgede en güçlü ülkenin Türkiye olmasını istiyoruz. İtibar sahibi bir Türkiye, saygınlığı olan bir Türkiye, hızla büyüyen bir Türkiye, istihdam sorunu, işsizlik sorunu olmayan bir Türkiye, kadın erkek eşitliğinin olduğu bir Türkiye, hiç kimsenin düşüncesinden ötürü yargılanmadığı bir Türkiye, her türlü düşüncenin özgürce ifade edildiği bir Türkiye. Bir yerden talimat alan değil, vicdanıyla ve hukukun üstünlüğüyle karar veren bir yargı istiyoruz, bir adalet istiyoruz. Saraydan alınan talimatlarla karar veriliyorsa o ülkede adalet yok demektir. Söyledim değişik yerlerde, Batı kentte bir kez daha söylüyorum ve size söz veriyorum. Adalet bu ülkeye ya gelecek ya gelecek. Kainatın adalet üzerine inşa edildiğini biliyoruz. Devletin dini adalettir diyoruz. Adaletin olmadığı bir yerde haksızlık olur, hukuksuzluk olur. Az önce başkan söyledi, Mansur Başkan söyledi. Paraların nerelerden nerelere aktarıldığını ve söylerken de kendileri için gerekçe ne fark eder? Bu cebimizden alıyoruz, buraya koyuyoruz öbür cebimize. Hayır efendim, bu cebinden alıyorsun, beşli çetelere veriyorsun, yandaşlara veriyorsun. Bilmiyor muyuz? Hepsini biliyoruz ama hepsini göreceksiniz. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını alacağım. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını.
Beraber yapacağız bu işi. Birlikte yapacağız bu işi. Güç vereceksiniz, destek vereceksiniz, birlikte yapacağız. Eğer birlikte yapabilirsek sorunları çözmede çok daha güçlü oluruz. Beraber oluruz, birlikte oluruz. Bakın 6 lider bir aradayız. 6 genel başkan bir aradayız. Ayrı partileriz doğru ama 6 genel başkan aynı şeyleri söylüyoruz. Demokrasi istiyoruz diyoruz. Adalet istiyoruz diyoruz. Türkiye'de hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir Türkiye istiyoruz diyoruz. İtibarı olan bir Türkiye, sanatı, kültürü gelişmiş olan bir Türkiye istiyoruz. Bu bağlamda beraberiz ve birlikte hareket ediyoruz. Çünkü gün bir parti günü olmaktan, sorun bir parti sorunu olmaktan çıkmıştır artık. Sorun bir Türkiye sorunudur. Bunu hepimizin böyle bilmesi lazım. Bir şey daha. Öyle anlaşılıyor ki bunların Cumhuriyette bir sorunu var. Dilimizde sorunu var. Efendim neymiş? Türkçeyi unutmuşuz. Kültürümüzü unutmuşuz. Efendim Arapça olsaymış başka bir şey olurmuş. Buradan söylüyorum. O beyefendi sözde üniversiteyi bitirmiş. Sözde bakanlık da yapmış. Sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Osmanlı Devleti'nin ne olduğunu bilmiyorsun. Cumhuriyetin ne olduğunu bilmiyorsun. Türkçenin de ne olduğunu bilmiyorsun. Türkçenin dünyanın en köklü dillerinden birisi olduğunu bilmiyorsun. Cumhuriyete düşmanlık yaparak kendilerine farklı bir alan açmak istiyorlar. Cumhuriyet bizim cumhuriyetimizdir. 85 milyonun cumhuriyetidir. Cumhuriyet hak demektir, hukuk demektir cumhuriyet. Cumhuriyet özgür bir yurtta vatandaş olmak demektir cumhuriyet. Cumhuriyet demokrasiyle taçlandığı zaman cumhuriyetin bilim, kültür alanında, spor alanında nasıl geliştiğini bütün dünya görecektir. Bizim hedefimiz Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmaktır. Ve bunu yapacağız. Birlikte yapacağız, birlikte mücadele edeceğiz. Bunu yaptığımız takdirde bir, 20 yıldır yapılamayan öğrenci yurdu sorununu bir yılda çözeceğiz, bir yılda. 20 yılda yapamadılar, bir yılda çözeceğiz. Bir yılda.
Üreten, alın teri döken herkesin hakkını, hukukunu teslim edeceğiz. Üretiyorsanız, alın teri döküyorsanız emeğinizin karşılığını alacaksınız. İster taksi şoförü ol, ister çiftçi ol, ister esnaf ol, ister sanayici ol, ister kamyon şoförü ol, istiyorsan kamuda görevli bir memur ol, ne olursan ol, alın teri döküyor ve üretiyorsan ve çalışıyorsan hakkın teslim edilecektir. Bugün yapılan üretenin cezalandırıldığı, havadan geçinenlerin ise mükafatlandırıldığı bir dönemdir. Bunun farkındayız ve bu tabloyu tersine çevireceğiz. Hiç kimse bundan endişe etmesin. Güzel tabloda emek var, alın teri var, gözyaşı var. Beraber, birlikte gözyaşı derken sevinç gözyaşları olacak. Hiç kimse endişe etmesin. Kucaklaşacağız, barışacağız, helalleşeceğiz, kamplaşmayacağız. Doğusu batısı, güneyi kuzeyi, Türkiye bir bütün olacak. Hep birlikte Türkiye'yi ayağa kaldıracağız. Gençlere de şunu söyleyeyim. Sevgili gençler, aslında Gazi Mustafa Kemal'in size bıraktığı güzel bir miras var. Türkiye'yi size bıraktı. Size emanet etti Türkiye'yi. Ve bu emanetin hakkını teslim etmek zorundasınız. Önümüzde seçimler olacak. Sandık gelecek. Oy kullanmaya gideceksiniz. Oy kullanmaya gideceksiniz. Sakın ola ki ya bir oyla bir şey olmaz, bugün gitmesem de olur demeyin. Mutlaka ama mutlaka sandığa gidin. Elinizi vicdanınıza koyun ve oyunuzu öyle kullanın. Demokrasiden yana, insan haklarından yana, özgürlüklerden yana, düşünce ifade özgürlüğünden yana, herkesin huzur içinde yaşadığı bir Türkiye'den yana oyunuzu kullanın. Oyunuzu kullanın, otoriter bir yönetimi demokratik yollarla bu ülkenin gençleri alaşağı edecek ve dünya siyaset tarihine önemli bir miras bırakacaklardır. Bu seçimlerde gençler sandığa gidip oy kullandıklarında dünya siyaset tarihi diyecek ki evet ülkede, yani Türkiye'de, yani Milli Kurtuluş Savaşı'nın verildiği bir ülkede, yani misak-ı millinin olduğu, yani hiç kimsenin, hiçbir egemen gücün karşısında boyun eğmeyen bir ülkenin gençleri sandığa gittiler, otoriter bir yönetimi demokratik yollarla değiştirdiler diyecektir. Tarihe bu mirası Mustafa Kemal'in mirası olarak bırakacaksınız. O nedenle bu ülkenin gençlerine güveniyorum ve inanıyorum.
Bu ülkenin çiftçileri, bu ülkenin esnafı, bu ülkenin sanayicisi, bu ülkenin ev hanımı. Sakın ola ki morallerinizi bozmayın. Yoksulluğu biliyorum. Derin yoksulluğu da biliyorum. Annelerin evlatlarını yeteri kadar doyuramadığını da biliyorum. İşsizliği de biliyorum. Baba işsiz, anne işsiz, üniversiteyi bitiren genç çocuğu işsiz. Bunu da biliyorum. Baba emekli, çocuğu işsiz. Bunu da biliyorum. Önemli olan bilmek değil. Önemli olan bilinen sorunları akılcı politikalarla çözmektir. Ama çözmem için, çözmemiz için yetki sizdedir. Yetkiyi vereceksiniz, sorunları çözeceğiz. Sosyal yardımlar yapılıyor. Sosyal yardımlar yapılıyor. Ne yapılırsa yapılsın. İnsan onuru kadar değerli bir şey yoktur. Hiç kimsenin yoksulluğunu afişe edemezsiniz. Yoksulluk kader değildir. İş verdiğinizde çalışmadı mı? İmkan verdiğinizde yapmadı mı? Aç bırakıyorsunuz, işsiz bırakıyorsunuz, getiriyorsunuz, ona yardım yapıyorsunuz, yaptığı yardımı afişe ediyorsunuz. Bunu da kaldıracağız. Bu ülkenin gerçekten insanlarına büyük saygımız vardır. Evet, yoksulluk olabilir, evet sosyal devlet yardım edebilir ama bu yardımı sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. Bu felsefeyle yapacağız. İnsan onurunu koruyacağız. Aile destekleri sigortasını getireceğiz. Bu topraklarda hiçbir aile ben sahipsizim demeyecektir. Hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecektir. Hiçbir ailenin elektriği kesilmeyecek. Hiçbir ailenin, yoksul ailenin elektriği kesilmeyecek. Hiçbir yoksul ailenin doğalgazı kesilmeyecek. Hiçbir yoksul ailenin interneti kesilmeyecek. Bunlar artık insan hakkıdır. İnsana hakkını teslim etmek de sosyal devletin görevidir. Onlar yapmıyorlar. Onlar hizmeti beşli çetelere veriyorlar. Yandaşlara veriyorlar. Uyuşturucu baronlarına veriyorlar. Parantez açayım. Uyuşturucu baronlarının da ne yaptığını biliyorum. Kimlerle kol kola gezdiklerini de gayet iyi biliyorum. Fazla değil. Allah nasip eder. Millet İttifakı'nın iktidarında göreceksiniz. Uyuşturucuyu da, uyuşturucu baronlarını da bu ülkeden tamamen yok edeceğim.
Ne kadar derin bir sorun olduğunu biliyorum. Bu konuda araştırmalar da yaptık. Ama bu sorunu çözmek için iktidar olmak gerekiyor. Öyle uyuşturucu baronlarını alacaksın. Yan yana fotoğraf çektireceksin. Uyuşturucu baronunu atacaksın hapse. Bir süre sonra serbest bırakacaksın. Öbür taraftan bir hoca düşüncesini açıkladı diye üniversiteden atacaksın. Yemezler. Bay Kemal bunları yemez. Hiç endişe etmeyin. Hiç endişe etmeyin. Önümüzdeki yüzyıla Türkiye'yi hazırlamak zorundayız. Türkiye bilimde, Türkiye teknolojide büyümek zorundadır. Ben Amerika'ya gittim, MIT'ye. Dünyanın bir numaralı üniversitesi. Bir numaralı. Ve bu üniversitede bizden, bu topraklarda yetişmiş bilim insanları da var. Dünyanın en saygın bilim insanları orada. Ve bu bilim insanları insanlığın ufkunu açıyorlar. Yeni bilim, yeni gelişmeler, yeni teknolojiler insanlığın önünü açıyorlar. Osmanlı sanayi devrimini kaçırdığı için battı. Şimdi 20. yüzyılın sonuyla 21. yüzyılın başında teknoloji devrimi var. Yani bilim ekonomisi var. Allah aşkına bir sorun bakalım ya. Bunların hangisi bilim ekonomisi nedir diyebilir? Hangisi teknoloji devrimi nedir diyebilebilir? Hangisi çipin ne olduğunu bilir? Hangisi bilimin dünyanın önünü açtığını bilir? Dünyadan haberleri yok. Bina yapalım, gökdelen yapalım, vurgunu vuralım, rantı alalım, cebimizi dolduralım. Buradan oğlum göndersin paraları, dolarları Amerika'ya. Orada da kızım gökdelen yapsın, geleceğimizi garanti altına alalım. Peki bu ülkenin vatandaşları önemli değil. Hiç endişe etmeyin. O Amerika'ya gönderdikleri dolarları son sentine kadar Türkiye'ye getireceğim. Son sentine kadar. Öyle efendim bunlar gelirler bir şey yapamazlar. Hayır efendim. Halka her türlü hizmet yapılacaktır. Her türlü. Örnek mi istiyorsunuz? İşte belediye başkanlarımız. Ne kadar güzel yapıyorlar. Bütün engellemelere rağmen yapıyorlar. Bütün engellemelere rağmen.
Belediye meclisinde çoğunluk yok. Efendim öyle bir numara çekelim ki belediye başkanı hiç hizmet veremez hale gelsin. Gelir efendim gelir. Hiç meraklanmayın. Bizim belediye başkanlarımız halktan yana tavır alırlar. Halk için çalışırlar. Halk için çalışmak, hak için çalışmaktır. Adalet için çalışmaktır. Hukuk için çalışmaktır. İnsan hakları için çalışmaktır. Bütün engellemelere rağmen yapıyorsak bir de engellerin olmadığı bir ortamda Türkiye'ye neleri yapabiliriz? Altı lider bunun için varız zaten. Dış politikada demektir. Bu kadar açık, bu kadar net söylüyorum. Artık onun bağımsız bir iradesi söz konusu olamaz. Biz bu tabuları yıkacağız. Mal varlığımı araştırmazsanız namertsiniz diyeceğiz. Halka hesap vermek mi? Halka hesap vermek bizim için onurlu bir görevdir diyeceğiz. Bizim demokrasi anlayışımızla, insan sevgisiyle, onların demokrasi anlayışı demeyeceğim de çünkü desi bile yok ama bunların tamamını çözeceğiz. Birlikte çözeceğiz. Kadını erkeği, yaşlısı genci beraber çözeceğiz. Tek umudum, tek beklentim bu ülkedeki demokrasi özleminin sandığa yansımasıdır. Getirecekler, getirsinler. Getirecekler, getirsinler. Kendisine değişik yerlerde söyledim. Bir de buradan halkın önünde söyleyeyim. Kendine güveniyorsan çıkarsın karşıma kardeşim. Kendine güveniyorsan. Televizyonların var, gazetelerin var. Yanına al bakanları, yanına al danışmanlarını, yanına al prompterını. Ne yaparsan yap. Tek başıma çıkacağım. Yüreği varsa gelsin karşıma. Çıkar mı? Ben de biliyorum çıkmaz. Ben de biliyorum. Öyle kabadayılık, kabadayılık. 5-10 taraftarı bulup onların önünde bağırmak da olmaz. Kabadayıysan, Kasımpaşalıysan çıkarsın karşıma. Devletin bütün imkanları sende. Üstelik diyorum bakanınla gel, danışmanlarınla gel, prompterınla da gel. Bana 100 soru sor, ben sana 100 soru soracağım. 2 soru sorayım, bir soru sorayım. Ama gelemez. Cesaret edemez. Ben bunu gayet iyi biliyorum.
Benim karşıma çıkmaya cesaret edemeyen bir insanın zaten ülkeyi sağlıklı yönetmesi mümkün değildir. Bunu da ifade edeyim. Yine Batıkent Meydanı'ndan yine açık çağrı yapalım. Yine söyleyelim. Olur ya, bu sefer evet der. Evet derse son derece mutlu olacağım. Saatini o belirlesin. Televizyon gazetesi, televizyonu o belirlesin. Arzu ettiği gazetecileri o çağırsın. Gideceğiz. Mücadele edeceğiz. Çünkü biz haklıyız ve haktan yanayız. Adaletten yanayız. Biz kendimize güveniyoruz. Birlikte yapacağız. Birlikte söyleyeceğiz. Bizim boğazımızdan kul hakkı inmez efendim. Kul hakkı yenmez. Onlar kul hakkı yiyorlar. O nedenle cesaret edip gelemiyorlar. Akşamın sonbaharın güzel bir atmosferinde böylesine güzel bir açılışta olduğumuz için, daha doğrusu temel atma töreninde olduğumuz için son derece mutluyum. Dolayısıyla bu akademi gencecik evlatlarımıza bilimi öğretecek. Robotik sanayinin ne olduğunu öğretecek. Düşünmeyi öğretecek, yazmayı öğretecek, tartışmayı öğretecek, geleceği öğretecek, bilimdeki dünyadaki gelişmeleri öğretecek. Teknolojide hangi noktaya dünya geldi onu öğretecek ve dolayısıyla evlatlarımızın ufkunu açacak. Evlatlarımızın ufkunu açan her yatırım çok ama çok değerli bir yatırımdır. Çünkü Türkiye'nin büyümesi, bölgesinde söz sahibi olmasının tek bir yolu vardır. Teknoloji devrimini kaçırmamasıdır. Bilim ekonomisini kaçırmamasıdır. Bunun anahtarı üniversitelerdir. Üniversiteler bilgi ürettiği sürece, üniversiteler araştırma yaptığı sürece ve üniversitelerde her türlü düşüncenin özgürce tartışıldığı bir ortamda eğer bunlar sürdürülebilirse Türkiye hızla toparlanır ve hızla büyür. Türkiye zengin bir ülke aslında. Bütün soygunlara rağmen Türkiye zengin bir ülke. Ve Türkiye hızla toparlanıp Türkiye hızla büyüme potansiyeli olan bir ülke. Yeter ki yetkili ellere teslim edelim. Yani aklı ve bilimi iktidara taşıyalım. Akıl ve bilim iktidara geldiğinde Türkiye'nin çözülemeyecek hiçbir sorunu yoktur. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Temelini atacağımız ses dolayısıyla Yenimahalle Belediye Başkanımızın ne kadar güzel yatırımlar yaptığını, sadece Batıkent'in değil, Yeni Mahalle'de adeta bir çığırın açıldığını biliyorum. İnşallah bir başka yerel yönetimde inşallah çoğunluk, meclis çoğunluğu alınır ve bütün Ankara'ya, Cumhuriyet'in başkentine hizmet eder bütün ilçelerde bizim belediye başkanlarımız. O zaman göreceksiniz, Ankara gerçekten de Mustafa Kemal'in Ankara'sı olacak. Ankara gerçekten de Cumhuriyet'in Ankara'sı olacak. Ankara gerçekten de bilimin ve kültürün merkezi olacak. Mansur Başkan buna soyundu ve devam ediyor. Hep beraber destek olacağız. Hepinize şükran borçluyum. Hepiniz sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Gençler.